Ve savunma stratejilerini. Merhaba, Benim Hikayem programının bu bölümünde Türk denizcilik tarihine ve savunma stratejilerine damga vurmuş bir isim. Mavi Vatan doktrininin mimarı, akademisyen ve müstafi tümamiral doçent doktor Cihat Yaycı'yı ağırlıyoruz. O sadece askeri kariyeriyle değil, stratejik vizyonu, bilimsel çalışmaları ve uluslararası alanda etkili duruşuyla Türkiye'nin güvenlik politikalarına yön veren önemli isimlerden biri. Disiplin, liderlik, cesur kararlar ve vatan sevgisiyle örülmüş bir hayat yolculuğu var. Bugün burada Mavi Vatan'ın arkasındaki vizyonu, savunma stratejilerini ve onun ilham veren hayatın hikayesini konuşacağız. Hazırsanız benim hikayem başlıyor. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sizi televizyonlarda her yerde sürekli takip ediyoruz.
Sağ olun.
Muhteşem konuşmalarınız, insanları aydınlatıcı anlatımlarınız var. Fakat bugün sizinle burada biz hikayenizi öğrenmek istiyoruz. Bir araya geldik. İzleyenlere ilham verecek ve onları heyecanlandıracak hikayeniz olduğunu biliyoruz. Bunu bizimle paylaşırsanız çok seviniriz. Nerede dünyaya geldiniz, nasıl başladınız? Buyurun lütfen, sahne sizin.
Evet. Benim hikayem Elazığ'da 1966 yılında başlıyor. Elazığ'da doğdum ben.
Evet.
Ve Elazığ'da doğmuş olmak benim için bir şans olarak addediyorum. Elazığlı olmak benim için bir ayrıcalık gerçekten. Memleketimi çok seviyorum. Memleketimin insanlarını çok seviyorum. Memleketimin insanları, Türkiye'nin insanları, Türk insanları. Onun için hakikaten oranın bir yansıması, Türkiye'nin yansıması Elazığ, Elazığ'ın yansıması Türkiye gibi sanki.
Evet.
Ve babam idareciydi. Mülki idare amiriydi. İşte çeşitli yerlerde kaymakamlık, valilik falan yaptı, vali yardımcılığı yaptı.
Evet.
O esnada Türkiye'nin her tarafında dolaştık. Benim için en büyük <coughs> avantajlardan bir tanesi oldu.
Değil mi?
Türkiye'nin bütün dokusunu çok iyi bildiğimi düşünüyorum. Türkiye'nin her yerinde çocukluk arkadaşlarımdan gençlik arkadaşlarıma, olgunluk arkadaşlarıma kadar her yaştan, her yaşta olduğum zamandan arkadaşlarım ve dostlarım var.
Ne güzel. Ne güzel.
Onun için Türkiye'nin neresine gidersem gideyim hemen hemen her yerinde hiç irtibatı koparmadığım insanlar vardır.
Şahane bir şey bu.
Benim en önemli, yani kendimi o bakımdan birazcık takdir ediyorum. Başka şeylerde hani konuşmak istemem ama ben arkadaşlarımla hiç irtibatı kesmem.
Çok güzel bir özellik.
Yani gerçekten çocukluk arkadaşlarımla irtibatı kesmem. Onlar ne olmuşlar beni enterese etmez. Benim için onlar arkadaştır. Ne oldukları o günkü gibi arkadaştır.
O günkü gibi arkadaşlarınız devam ediyor. Çok güzel.
Mesela Birazdan söyleyeyim. Balıkçıların çocukları vardı. Benim balıkçılıkla ortaokulda uğraştığım zamanlarda kendi arkadaşlarımdı.
Evet. Ne güzel.
Onlarla hala görüşürüm. Onlar hala balıkçıdır.
Çok iyi.
Ve en az haftada 2-3 kez de görüşürüm.
Ne güzel bir şey.
Bu çok önemli.
Ve bunlara zaman ayırabiliyorsunuz. Ayırıyorsunuz zamanınızı bunu.
Ama bu çok önemli bir şey.
Tabii.
Benim buradan gençlere tavsiyem şudur.
Evet.
Para biriktirmekten ziyade insan biriktirin.
Doğru. Çok güzel.
İnsan biriktirin.
İnsan biriktirmek en önemlisi.
Yani şimdiki moda terim network ya.
Evet, network, moda terim.
Network işte bu demek.
Evet.
Network bu bağlantılar demek. Bu bağlantılar illa şu seviyedeki insanlar arasındaki bağlantı değil.
Evet.
Şu zenginlikteki insanlar, şu mevkideki insanlar arasındaki bağlantı. Her seviyede, her seviyede, her yaşta insanlarla bağlantınız olması lazım.
Evet. Ama bunu herkes yapamaz Sayın Paşam. Sizinki hakikaten ekstra bir özellik. O kadar.
O işte babamın mesleğinden de kaynaklanıyor.
Evet.
Öyle bir şey var.
Evet.
Ve biz Türkiye'nin, ben ortaokul birinci sınıfa geldiğim zaman Türkiye'nin en batısında geldiğimiz nokta Konya Çumra'ydı.
Doğudan başladınız zaten.
Doğudan başladık. Yani işte Elazığ, Tunceli, Malatya, buralarda hem bizim yaşadığımız yerlerde elektrik falan da yoktu o zamanlar.
Elazığ'da dünyaya geldiniz. Tabii o zamanlar tabii.
Tabii ve hakikaten şartlar çok zordu ve Konya'ya geldiğimizde batıya gelmiş gibi.
Batıya gelmiş oldunuz.
Ve ilk defa deniz kenarına geldiğimiz yerde ortaokulda, ben orta birinci sınıftayken babam Milas Kaymakamı oldu.
Nereye?
Muğla Milas Kaymakamı oldu.
Ortaokula kadar denizi görmediniz bile belki de.
Sadece Konya'dayken yaz tatillerinde Erdemli'ye giderdik. Mersin'e Erdemli'ye.
Evet. Kamp mı vardı orada?
Orada kamp değil de motel vardı ama moteller böyle tuvaleti falan ortaktı o zaman. Motel falan yoktu yani. Çadırlarda çadır tatili yapılırdı o zamanlar.
Kalınırdı. Evet. Doğru söylüyorsunuz.
O motellere giderdik. Bir tek orada denizi gördüm yani.
Pekala o yaşlarda çok güzel anlatıyorsunuz. Ortaokula geldiğinizde denizi gördünüz. Küçük bir çocukken bu noktaya geleceğinizi düşünür müydünüz paşam?
Yani şöyle, şimdi benim bir kız kardeşim var. Yani çocuklar nasıl oyun oynarlar? İşte böyle evcilik mevcilik oynarlar. Biz de babamız tabii memur olduğu için, böyle idareci olduğu için işte babam daireye giderdi, hükümet konağına, orada görürdük falan.
Evet.
Oyun oynarken biz birimiz kaymakam olurduk, birimiz odacı olurduk.
Çok iyi. <laughs> Süper.
<laughs> Yani şimdi
Çok iyi.
dolayısıyla yani devlete hizmet diye bir idealimiz aslında kız kardeşimiz sonra avukat oldu.
Evet. Evet, öyle mi?
Evet, ve devlete hizmet diye bir idealimiz hep eskiden beri vardı.
Çok iyi. O zaman sizi bu yola yönlendiren etken aslında babanızın devlet adamı olması diyebilir miyiz Sayın Paşam?
Ve
Anneniz.
annem müthiş bir kadındır. Her ikisi de sağ çok şükür.
Allah uzun ömür versin.
O amin cümlemize. Şimdi annem de bizimle çok ciddi, çok sıkı ilgilenirdi. O da böyle eski öğretmen böyle.
Öyle mi?
Kendisi biz şımarmayalım diye o kadar çok uğraşırdı ki hani idareci çocuğuyuz, kaymakam çocuğuyuz, orada şımartırlar, burada şımartırlar falan diye hep bize bunları tembihlerdi, her şeyi.
Evet. Evet. Telkin ederdi.
Her şeyi telkin ederdi. Mesela merhameti annemden öğrendik. Nasıl öğrendik biliyor musunuz?
Nasıl?
Biz şimdi babamın yanına giderdik veya bir yere giderdik. Annem derdi ki size insanlar bir şey ısmarlamak isteyebilirler. O zamanlar kola falan çok pahalıydı.
Ve lüks bir şeydi.
Lüks bir şeydi. Kola, gazoz ısmarlamak isteyebilir. Sakın kabul etmeyin.
Vay.
Sakın kabul etmeyin çünkü bilin ki şöyle düşünün. Onlar çocuklarına alamazlar ama size ısmarlarlar.
O yüzden reddedeceksin.
O yüzden reddedin. Çok kırılacaklarını düşünürseniz de çay için.
Evet. He.
O yaşta biz çay içmeye başladık.
Çok güzel.
Kız kardeşimle ben o yüzden müthiş bir çay tiryakisiyiz.
<laughs> Ve o zaman çayınızı soğutmadan bir yudum içelim.
Çayımızı da içelim bu arada.
Evet.
Bizim hikayemizde,
Çok güzel. Çok.
benim hikayemde çayın yeri çok fazladır.
Tabii. Bu annenizin telkinleri oralarda içecekleri reddedin ama kırmayın. Onun için çay için, mutlu etmek için karşı.
Ve ben size başka bir şey daha söyleyeyim. Mesela bir tane çok ilginç bir şey vardır. Şimdi bir gün Malatya Arguvan'dayız biz. Babam Arguvan kaymakamı.
Evet.
Ben hiç unutmuyorum, 5,5 yaşında falanım.
Evet.
Hiç unutmuyorum ama. Kız kardeşim de 3,5, aramızda 20 ay var zaten.
Evet.
3,5 yaşında, 4 yaşına geliyor. Misafirlikte biliyorsunuz bizim zamanımızda çocuklar kahve filan içmezdi.
İçmezdi tabii.
Ve çocuklar halıda, sehpada diz çökerler.
Evet.
Çay, paşa çayı, soğuk çay gelir.
Paşa çayı, evet. Evet.
O paşa çayını bol şekerli ve işte orada pasta börek varsa onlar da yerler.
Bol şekerli. <laughs> Onlardan yer.
Ama yere otururlar.
Doğru. Evet.
Koltukta falan oturmaz.
Evet.
Annem de buna çok dikkat ederdi. O gün nasıl olduysa nüfus müdürlerine gitmiştik.
Hı.
Rahmetli oldu Sevinç abla diye. Hakikaten annesi hala yaşıyor. Allah uzun ömürler versin ama Sevinç ablam vefat etti. Onlar bize çok düşkündüler. Ya ben annesine hala hala derim, düşünün, o kadar yakın. Ve o gün kahve içer misiniz diye sordular bize.
Siz 5,5 yaşındasınız.
5,5 yaşında.
Ben de dedim ki içeriz.
Boş bulundunuz.
Hoş bulun, içeriz.
Anneniz
Annem dedi ki hayır içmezler dedi. Onlar ısrar ettiler. Ya içsinler bir... Yok dedi içmezler, ben onlara evde yapacağım dedi kahve. Neyse biz gene paşa çayı, diz çöktük, <laughs> sehpada oturduk yedik.
pastalardan yiyor.
Pastaları yedik. Ya. Eve gittik. Annem hakikaten ikimizi misafir odasına aldı.
Aldı ve kahvenizi yaptı.
Kahvemizi yaptı. Biz misafir odasında da koltukları oturtturdu.
Şahane bir şey.
Ondan sonra kahveleri getirdi. Ve ikram etti böyle fincanda falan, gayet güzel tam böyle. Sonra biz bir içtik. Allah'ım apacı bir şey.
<laughs> Çok güzel.
Dedi ki bu nasıl bir şey?
İlk defa kahve içiyorsunuz böyle.
İlk defa içiyoruz. Apacı bir şey. Annem dedi ki onun için diyoruz dedi, büyük içeceğidir, küçükler içemez diye dedi.
Çok, çok güzel.
Ama apacı bir şey. Meğerse sen içine tuz at.
Aha, çok akıllıca.
Ve ben ve kız kardeşim daha yeni yeni kahve içmeye başladık.
Ondan beri kahve içmeye başladık demeyin.
O da orta şekerli.
Orta şekerli. O acı tat dilinizde.
Biz sadece hayatta, hayatta unutamam yani.
Çok enteresan. Yani sizi aslında küçük yaşlarda bu yaşadığınız olaylar sizi şekillendiren şeyler değil mi paşam?
Tabii tabii tabii. Ben onun için karşı taraf hep empati yapmayı oradan öğrendim. Annem öğretti, babam öğretti. Babam devlete saygıyı öğretti, bayrağa saygıyı öğretti. Annem insanlara saygıyı öğretti. Babam devletin parasına saygıyı öğretti. Mesela bizim evde telefon vardı, çevirmeli, devlet ödüyor parasını.
Evet, çevirmeli. Evet.
Üzerine kilit takılıydı evde.
Wow.
Kilit takılıydı. Evde bir tane elektrik lambası fuzuli yanamazdı.
Boşayan.
Evde kıyamet kopardı.
Ne güzel bir ailede yetişmişsiniz paşam.
Kıyamet kopardı tabii. Yani bunları hep öyle.
Değerler.
Onun için de bizim malımız, mülkümüz falan pek bir şeyimiz yok yani. Ama itibarımız var.
Çok şükür.
Çok şükür. O da çok önemli.
Çok şükür.
Onun için tekrar buradan benim hikayemden esinlenerek söyleyeyim.
Lütfen.
Gençlere hani bir vefalı olun, irtibatları koparmayın diyoruz. İnsan biriktirin. İkincisi de itibar kazanın.
İtibar. En önemli şey değil mi paşam?
En önemli şey. İtibar. Mal, mülk, makam hepsi geçip geçici.
Gelip geçici.
Ama itibar son derece önemli. Bir sürü iftirayla karşılaşabilirsiniz. Ben birçok iftirayla karşılaştım. Ama Allah'a çok şükür hiçbir tanesi tutmadı.
Şükürler olsun.
Çok şükür.
Şükürler olsun.
Nelerle karşılaştım.
Ama bu değerler silsilesi çok önemli değil mi paşam?
Tabii, tabii.
Yani evde annenizden babanızdan aldığınız bu değerler, bu öğretiler sizi siz yapan şeyler.
Tabii, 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 tabii. Yani ben geçen gün mesela babam arkadaşları fotoğraf istemişler.
Hı hı.
Babam 83 yaşında şimdi çok şükür.
Maşallah.
Ondan sonra fotoğraf istemişler. Fotoğrafı dedi ki bir fotoğraf çek Cihat dedi, arkadaşlarım istedi onlara göndereceğim dedi.
Peki dedim. Yalnız dedi, bizim evde her zaman her odada bir Atatürk resmi vardır mutlaka. Kur'an-ı Kerim'de vardır, Atatürk resmi de vardır.
Çok güzel.
Ve babam da annem hacıdır benim. Babam emekli olur olmaz hacca gitti.
Evet.
Ama gerçek bir Atatürk.
Annenizle beraber gitti diyor.
Tabii gerçek bir Atatürkçüdürler. Gerçek bir Atatürkçüdürler.
Bunlar çok kıymetli değerler.
Dolayısıyla her odada da bir Atatürk resmi vardır. Babam dedi ki, Atatürk resminin altında fotoğrafımı çek dedi. Ben çizgimi değiştirmedim, herkes bunu bilsin dedi.
Çok güzel, çok güzel.
Yani
Babanıza buradan saygılar, hürmetler.
sağ olun.
Annenize de keza ne kadar güzel bir aileniz var maşallah. Hayatınızda dönüm noktası olarak nereyi hatırlarsınız Sayın Paşa?
Şimdi ben dönüm noktası olarak Milas'ı hatırlarım. Çünkü denizci olmamız, tabii orta birinci sınıfta biz Milas'a geldik.
Orta iki. Evet. Deniz'le tanıştınız.
Denizle tanıştım. Denizle haşır neşir olmaya başladım. Güllük'te küçük bir kaymakamlığın yazlığı vardı.
Evet.
O yazlıkta babam bana bir sandal aldı. Küçücük bir sandal, tek kişilik.
Evet. Evet.
Sonra üstüne ismimi yazdırdı Cihat diye. Bunun dedi kalafatını falan her şeyini sen öğrenip sen yapacaksın dedi bana.
Kaç yaşındasınız aşağı yukarı?
İşte demek ki 11 yaşında falan.
Orta. Çok güzel.
11 yaşında. Bir de küçük ağ aldık.
Evet.
Oltalar, balık tutuyorum.
Balık tutuyorsunuz.
Gece akşam üzeri ağ atıyorum. Sabah erken kalkıp o küçücük ağımı topluyorum.
Birdenbire denizci oldunuz siz.
Denizci oldum. Balıkçıların çocuklarıyla yatıyorum, kalkıyorum.
Ne güzel.
Yağlı direk yarışlarına katılıyorum. 1 Temmuz'da kabotajda kürek yarışlarına katılıyorum. Denizi orada sevdim.
Deniz aşkı orada doğdu.
Orada. Ve kalafatı da, balığı da, tekne kullanmasını, her şeyi de orada öğrendim. Gemi komutanlığı yaptığım zaman da o kazandığım yetenekler var ya, o ortaokuldayken onun o kadar çok faydasını gördüm ki gemi manevralarında, şunlarda bunlarda.
Evet. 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 Çok güzel.
Çünkü ben çocukken tekne kullanmaya başlamıştım. O yüzden denizle iç içe, lord bir denizci değilim ben. Ben gerçekten denizin içinden işçi bir denizciyim ya.
Denizin içinden geliyorsunuz. 11 yaşında denizle tanıştınız ve mesleğinizi öyle seçtiniz.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Ya sabahleyin, sabah balıkçıların kahvesinde süt olur.
Ha, bilmiyorum.
Av toplamaya giderken ağları sabah toplanır.
Evet, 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 evet.
Güneş doğmadan ağınızı toplarsınız. Güneş batmadan da ağınızı atarsınız.
Evet.
Şimdi ağ toplayacaksınız ya da paragad atmışsanız işte olta, onları toplayacaksınız.
Evet.
Oraya gitmeden önce balıkçılar, balıkçı kahvelerinin özelliği budur. Süt ve çay vardır orada.
Süt ve çay birlikte.
Süt ve çay vardır.
Bilmiyordum bunu. Evet.
Sütünüzü içersiniz mesela, o alışkanlık. Sonra balığınızı yakalar getirirsiniz. Ağları temizlersiniz. Balığı yakalayıp getirdikten sonra oradaki kooperatife teslim edersiniz ya da mezata götürürsünüz. Bunların hepsini yaşadım ben.
Yaşadınız. Kaç sene Milas tecrübeniz sürdü?
Hepsini yaşadım. 3 sene, 3 sene.
3 sene boyunca.
Ondan sonra zaten deniz sesine girdim.
Deniz Lisesi'ne.
Deniz Lisesi, Heybeliada'ya.
Milas'taki bu denizle tanışmadan sonra.
Tabii, tabii.
Pekala, eğer o gün onu yaşamamış olsaydınız acaba bugün hayatınız nerede olurdu? Hiç bunu düşündünüz mü?
Vallahi herhalde o çocukluktaki hani oynadığımız oyunlar var ya, bir hukukçu ya da idareci olurdum diye düşünüyorum.
Düşünmüşsünüzdür. Olurdunuz. Ne enteresan değil mi? Hayatınızı şekillendiren.
Tabii. Ama ben mühendisim biliyor musunuz?
Öyle mi?
Ben aslında şimdi elektrik, elektronik ve fizik mühendisiyim.
Elektrik, elektronik galiba. Evet, evet.
Yani Amerika'da okudum bunları da.
Evet, biliyorum.
Yani onun için sosyal bilimleri ben onun üzerine yaptım.
Ha.
Yani şimdi uluslararası ilişkiler hocasıyım.
Evet.
Ama sosyal bilimciliğim, fen bilimciliğimin üzerine bindi. Onun için analitik düşünmeyi ben fen biliminden öğrendim.
Çok iyi.
Mühendislikten öğrendim.
Çok iyi. Yani sizi şu anda her sabah yataktan bir niyetle, bir amaçla kalkıyorsunuz ve büyük bir motivasyonunuz var. Bunu nasıl sağlıyorsunuz paşam?
Vallahi ben şöyle hayatımda bu bisiklet binmeye benziyor benim hayatımda. Pedal çevirmediğim zaman düşerim.
Çok güzel.
Öyle düşünüyorum.
Çok güzel.
Şimdi ben görevdeyken subaylarıma, şimdi de öğrencilerime, asistanlarıma, yardımcılarıma, benim bir düşünce merkezim var. Gönüllü bir düşünce merkezi, TÜRK DEGS diye. Orada da böyle vatanperver gençler var. Onlara da şunu söylüyorum. Ben hayatımda 3 şeyim var benim.
Hı. Prensibiniz.
Mottom, prensip.
Motto. Evet. Evet.
Bir, üşenme, erteleme, vazgeçme.
Nedir? Üşenme, erteleme, vazgeçme. Çok güzel.
Bu yani bir şeye yapmaya karar ver. Bunu ben yapamam diye sakın çekinme. Sen yapamazsan hiç kimse yapamaz.
Çok güzel.
Bunu yarına bırakma ve sakın zorluklardan vazgeçme.
Vazgeçme. Üşenme, erteleme, vazgeçme.
Evet.
Şahane.
Ve şöyle iki şey daha var aslında hayatımda. Yani ben çok düştüm kalktım. Düşmeyi de bilirim, kalkmayı da bilirim.
Kalkma.
Düştüğümde nelerle karşılaştığımı da çok yaşadım. Kalktığımda nelerle karşılaştığımı da çok yaşadım. Ama hiç arkama bakmadım.
İleri.
Hep ileri baktım.
Çok güzel.
Hep önüme bir hedef koydum. Ve şöyle düşünüyorum ben. Mesela benim düşünce tarzım şu. Bu işte üşenme, erteleme, vazgeçme prensibi oradan çıkıyor zaten.
Üşenme, vazgeçme.
Onunla bağlantılı aslında bu. Bugün benim hayatımın son günü. Bugün yapmazsam yarın yapamayabilirim, yarın hayatta olmayabilirim.
Onun için bugün yapmam lazım.
Onun için bugün ne yapmam? Bugün elimden gelen her şeyi yaparım. Sözümü de sakınmam, işimi de ertelemem, yaparım.
Çok iyi. Yapmam gerekeni yaparım diyorsunuz.
Ve iki şey de çok önemli. Eğer idealist olacaksanız,
Evet. Evet.
Bir, ben ne olacağım diye düşünmeyeceksiniz. İki, ne alacağım diye düşünmeyeceksiniz.
Ne demek? Bunu biraz açar mısınız?
Bir mal sahibi olmak hedef olmamalıdır. Yani bir şeyi almak için fedakarlık, kendinden fedakarlık yapmayacaksın o anlamda. Elbette mal sahibi olmak isteyebilirsin.
Olacaksın.
Elbette servet. Ama bir şeyi almak için bir şeylere boyun eğmeyeceksin.
Çok güzel.
Bir şey olmak için, bir makama, mevkiye gelmek için de bir şeylere boyun eğmeyeceksin. Onlardan vazgeçmesini her zaman bileceksin. Ben o nedenle mesela şimdi hiçbir şey öyle düşünmüyorum. Senelerdir de böyle düşünmüyorum. Bir şey olmak istemiyorum. Olmak isteseydim ben eğer birçok şeye, ama şöyle istifa ettim mesela ben.
Ama olmuşsunuz paşam siz. Biliyorum. Müstahak.
İstifa ettim. Evet, istifa ettim. Eğer ben bir şey olmak uğruna her şeyi yutkunsaydım, o zaman ben şu anda müstafi tümamiral ve Cihat Yaycı olamazdım. Şu anda bir sürü emekli amiral general var.
Evet.
Ama Allah bana bir Cihat Yaycı olmayı bahşetti.
Ne güzel.
Bir Mavi Vatan doktrinini yazmayı, Mavi Vatan haritasını çizmeyi, Libya Anlaşması'nı ortaya koymayı nasip etti.
Nasip. Çok güzel bir şey.
Yani bunu ve hakikaten insanın onuru, insanın onuru bu gerçekten çok önemli bir şeydir. Onurunun fiyatı yoktur.
Yoktur. Ona bedel biçemezsiniz.
Tabii, tabii.
Hayatınız boyunca, hayatınız çok sizin renkli geçmiş, çok da dediğiniz gibi şeyler yaşamışsınız. Hayatınız boyunca aldığınız en önemli ders neydi Sayın Paşam?
Vallahi hayatım boyunca aldığım en önemli ders şu. Olduğun, geldiğin makam ve mevkiyle etrafımda gördüklerimi de ekliyorum şimdi. Sahip olduğun zenginliğin kalıcı olduğuna inananların nasıl boşa düştüklerini gördüm.
Çok güzel.
Yani ben bunu gördüm, yaşadım. Malıyla ya da makamıyla övünenlerin malı ve makamı gittikten sonra nasıl dövündüklerini ve yüzüne bakılmadıklarını da gördüm.
Bu çok önemli bir ders.
Tabii.
Yani makam ve mevki geçicidir.
Tabii.
Buna çok fazla değer ve
Övünme, sonra dövünürsün.
çok güzel övünme övünürsün.
Ama mütevazi
Evet.
olursan, bir de şu çok önemli. Allah Ben inançlı bir insanım. Allah gerçekten birisine mal verdiğinde ya da makam verdiğinde birisi onunla çok övünüyorsa Allah onu elinden alır.
Hı hı. Elinden almayı bilir diyorsunuz.
Bilir ve o zaman da ortada kalırsınız.
Evet. Çok güzel. Pekala, bu çok güzel bir ders. Makam ve mevki gelip geçicidir. Buna fazla itibar etmeyin diyorsunuz. Çok güzel. Geriye dönüp baktığınızda hayatınızda keşke dediğiniz bir şeyler var mı? Keşke yapsaydım, keşke yapmasaydım.
Şimdi ben hayatı, ben biraz önce de söyledim ya, ben çok geriye hiç bakmıyorum.
Hep ileri bakıyorsunuz.
Keşke. Hep ileriye. Ne pişmanlık ne bilmem ne. Ben hayatı ziplenmiş yaşadım. Yani hakikaten sıkıştırılmış şekilde yaşadım.
Evet, evet.
Mesela Harp Okulu'nda derslerimiz İngilizceydi birinci sınıfta.
Evet.
Sonra dışarıdan sivil öğrenciler, liseden gelenler, sivil liseden gelenler alınınca onlar İngilizceyi takip edemeyince bizim dersleri Türkçe yaptı.
Türkçe'ye çevirdiler.
Ben buna çok üzülmüştüm o zaman. Çok üzüldüm. Nasıl olur bu dedim ya. Yani okulun kalitesi nasıl?
İngilizceden Türkçe'ye döndü.
Türkçe'ye kalite, daha seviyesi düşük öğrenciler alındığı için, deniz lisesinden gelen öğrencilerin kalitesinde insanlar olmadığı için onların kalitesini aşağıya nasıl çekiliyor?
Evet, kötü oldu.
Yani Boğaziçi Üniversitesi'nde arkadaşlarım vardı.
Evet.
Onlarla aynı eğitimi görüyoruz, aynı şeyi görüyorduk.
Birdenbire Türkçe oldu.
Birdenbire o zaman ben bunu kendim mesela gidermeye çalıştım.
Nasıl?
Hoca Türkçe anlatıyordu derste.
Evet, evet.
Benim bütün not defterlerim İngilizcedir.
Anında yani simultane tercüme ediyorsunuz adeta.
Aynen, aynen. Benim hepsini de saklarım ben. Hepsini de saklarım.
Muhteşemsiniz.
O Türkçe konuşur, ben İngilizce not alırım.
Muhteşemsiniz.
Türkçe.
Süpersiniz ya.
O ya böyle.
Muhteşemsiniz.
Mesela Amerika'ya gittim.
Evet.
Amerika Harp Okulu'ndan iyi dereceyle mezun olursanız devlet sizi Deniz Kuvvetleri Amerika'da master sınavlarına sokma hakkı veriyor.
Veriyor.
Master sınavlara sokma, gönderme değil.
Evet. Sınava giriyorsun.
Sınava giriyor. Ama bu hak elde edildi diye beni böyle kenarda köşedeki bir gemiye verdiler.
Evet.
Muhriplere, fırkateynlere falan vermediler.
Evet.
Ben de buna çok üzüldüm. Ama o zaman dedim ki ya önümde bir şans var ama o şansı kullanamayabilirim. Bir şey olur, sınavı kazanamayabilirim. Şanssızlığı şansa çevireyim dedim. Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme'de master yaptım o zaman.
Çok iyi.
1988-92'de.
Çok iyi. Tebrik.
Ve bu arada da çalıştım. Amerika'ya gittim. Amerika'ya gittim. Amerika'da bir baktım beni bir master'dan göndermişler. Silah sistemleri mühendisliği. Biraz ders alırsanız fizikten alabiliyorsunuz ama risk alırsanız ilk 5 kuartırda okulun %10 içerisinde olursanız kalan 4 kuartırda da %20'si içerisinde kalabilirsiniz.
Vay.
İkinci bir master yapabiliyorsunuz. Ben elektroniği de yaptım.
Çok güzel. Süpersiniz.
Uluslararası ilişkileri de orada yaptım falan.
Çok güzel.
Böyle hayatı ziplenmiş yaşadım. Harp Akademisi'ne girdim, kurmaylık okuluna. Birinci olarak bitirdim orayı açık ara.
Çok iyi.
Ama bu arada da doktora yaptım İstanbul Üniversitesi'nde.
Çok iyi. Yani eğitim sizin olmazsa olmaz ve çok önem verdiğiniz bir alan.
Hobi haline getirdim.
Hobi haline süpersiniz.
Hobi.
Pekala, şu anki bilginiz ve deneyiminizle 20 yaşındaki Cihat Yaycı'ya gidince Ne görüyorsunuz? Ne yaparsınız? Ne yapardınız?
Ben şöyle düşünüyorum. Eğer 20 yaşındaki Cihat Yaycı'nın bu heyecanı, bu azmi olmasaydı bugünkü Cihat Yaycı olamazdı.
Şahanesiniz. Çok çok güzel. Süpersiniz. Pekala, son olarak bundan sonraki hedefleriniz nedir Sayın Paşam?
Benim bundan sonraki tek hedefim var. Aslında iş olarak genç yetiştirmek. Vatanımıza, milletimize, devletimize, bayrağımıza hizmet edecek gençler yetiştirmek.
Evet.
Türk milletinin hak ve menfaatlerini koruyacak, kollayacak, onları savunacak, onların farkına varacak, vardıracak gençler yetiştirmek. Özel hedefimse aileme onurlu bir isim bırakmak.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şahanesiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Değerli izleyiciler, bu bölümde Cihat Yaycı'nın sadece mesleki başarılarını değil, aynı zamanda karakterini, hayata bakış açısını ve insan yönlerini ortaya çıkararak siz izleyicilerimize de ilham vermeye çalıştık. Kısa bir aradan sonra Şükrü Avşar ile beraber olacağız.